Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomi gazetecisi Erkan Öz. Dünya ekonomisinde hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir Dünyanın Haberi programında daha tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Fransa'da aralarında görevdeki askerlerin de bulunduğu binlerce askerin hükümete askeri anlamda bir bildiri yayınlaması ve inanılmaz bir şekilde 10 binden fazla askerin katılımıyla Almanya'da bir darbe girişiminin ortaya çıkarılması. Biz bu konuyu aslında ta geçen sene 2 Haziran 2020'de Dünyanın Haberi 106. bölümde ABD ve Avrupa'da darbe, suikast, iç savaş ihtimalleri başlığı altında bir giriş olarak incelemiştik ve bunun devamında da videolarımız gelmişti. İsterseniz bu 106. bölümden bazı kesitleri birlikte tekrar dinleyelim burada genel bir değerlendirme için ve ondan sonra konumuza, bu çok ilginç konuya devam edelim. Kitaplarımda ve başka YouTube videolarımda da bahsettiğim gibi dünyamızda şu anda bir üretim biçimi değişimi yaşanıyor. Para ekonomisi, sanayi ekonomisi ölüyor. Onun yerine bilgi ekonomisi geliyor. Aynı zamanda dünya sınırsız paradan sınırlı paraya geçmenin arifesinde. İşte bu iki büyük değişimin ortasında bir sonuç ortaya çıktı arkadaşlar. Küreselleşmenin çökmesi. Küreselci sermaye dünyaya çok güzel bir hayal satıyordu son 30 yıldır arkadaşlar. Bu hayal neydi? Bütün dünya bir arada çok güzel ticaret yapacak, ekonomiler büyüyecek, herkes refah içinde yaşayacak, mallar, hizmetler, insanlar her yerde dolaşabilecek. Fakat geldiğimiz noktada sonuç şu oldu. Küresel sermaye artık batıda, özellikle Avrupa ve Amerika'da vatandaşların çok fazla hak talep etmesi ve sosyolojik değişimlerden dolayı aile ilişkilerinin değişmesi, insanların beklentilerinin değişmesinden dolayı ucuza üretim yaptıramıyor, etkin üretim yaptıramıyor. Böylece ne oldu? Küresel sermaye özellikle bu Güney Asya, Güneydoğu Asya dediğimiz bölgeye kaydı. Burada ucuz emek cennetlerinde insanları adeta köle gibi çok düşük ücretlerle çalıştırdı. Ürettiği ürünleri de batıda pazar haline getirdiği yerlerde sattı. Böylece ne oldu? İki tarafta kaybetti. İki tarafta yaşayan insanlar da. Bu tarafta yaşayan insanlar emeklerini çok ucuza vermiş oldular. Bu tarafta yaşayan insanlar da üretime dayalı işlerin ortadan kaybolduğuna zamanla tanık oldular. Çünkü üretim buraya kaydı ve Çok fahiş fiyattan ürünler satın aldılar. Bunları finanse edebilmek için de sürekli ne oldu? Borçlandılar. Tabii bu döngü neye dayanıyordu? Merkez bankaları da genellikle bu küreselci sermayenin çok büyük etkisi altındaydı. Sınırsız para basılmasına ve kredi balonu oluşturulmasına dayanıyordu. Özellikle Batı'da gerçek bir ekonomi büyüme değil, borsa, emlak gibi varlık fiyatlarının şişmesine dayanan, zengini daha çok zengin eden, fakiri iyice fakirleştiren bir döngünün oluşmasına sebep oldu. Sonuçta bütün bu hayaller 2008 krizinde yerle yeksan oldu. Oluşan büyük çöküntüyü karşılayabilmek için merkez bankaları tarihte görülmemiş oranlarda para basmaya başlamak zorunda kaldılar. Şimdi buradaki ülkeler ve halkları memnun değil çünkü enayi yerine koyuldular. Bu taraftaki halklar da memnun değil. Sonuçta batılı ülkelerde yönetici sınıflar içerisinde bu küreselleşme hayalinden kurtulalım diyenler çıkmaya başladı. Mesela beklenmedik şekilde Brexit oldu. İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Beklenmedik şekilde Trump gibi bir adam Amerika'da başkan seçildi. İşte bunlar Batı ülkelerindeki müesses nizamı tehdit ettiği için çok ciddi hareketlerin doğmasına neden oluyor. Müesses nizama karşı çıkan Batı'daki yeni grup ve Doğu'da kendini sınırsız paraya karşı savunmaya çalışan halkların yöneticileri gitgide daha fazla sınırlı paraya doğru kayıyorlar arkadaşlar. Trump daha seçilmeden önce altın standardından bahsetmeye başlamıştı ve GQ dergisinde verdiği röportajda demişti ki altın standardını geri getirmek çok zor ama yapabilsek harika olurdu. Trump'ı bir deli, bir aptal olarak nitelemeleri birçok insanın çok yanlış. Burada bir gelenek var arkadaşlar. Amerika'nın küreselci değil, kendine dikkat eden bir ülke olmasını savunan çok ciddi bir gelenek var Amerika'da. Bunun tarihi temsilcileri var. Mesela Başkan Andrew Jackson var 1830'lu yıllarda Merkez Bankası'nı kapatan, devlet borçlarını ödeyen bir gelenek. Trump da ilk ofise geldiğinde Oval Ofis'e onun bir tablosunu astı. Almanya'da da şöyle bir, yine orada da bir küreselleşme ve kendi özüne dönme konusunda yöneticiler arasında bir çatışma var. Kimileri Rusya ile daha yakın bir ittifak istiyor. Kimileri ise mevcut durumun korunmasını, Avrupa Birliği idealinin korunmasını istiyor. Tabii Almanya'nın kendisine dönmesini isteyen taraf aynı zamanda yabancıları da ülkede istemiyor. 2017 yılında çok ilginç bir hadise yaşandı. Franco A isimli bir üst teğmen, özel kuvvetlerde görevli çok eğitimli bir asker yakalanıyor. Nerede? Sığınmacıların, mültecilerin arasında kendisini mülteci gibi kaydettirmiş ve orada neler yapabileceğini, suikast ve benzeri ne gibi olaylar yapabileceğini araştırıyormuş. Bu tek kişinin yaptığı bir aşırı sağcının yaptığı bir çılgınlık olarak nitelenmeye çalışıldı. Fakat bir yıl sonra 2018 Kasım ayında Focus dergisi ve Taz gazetesi ortaya çıkardılar ki Franco A çok daha geniş bir grubun bir parçası. Bu gruba Hannibal'in Gölge Ordusu deniliyor. Hannibal'in gerçek ismi Andre S. ve o da özel kuvvetlerde üst düzey görev yapan bir asker. Yaklaşık 200 kadar asker ve subay bu gölge ordunun içinde oldukları gerekçesiyle haklarında işlem yapıldı. Bu grubun amacı şu: X günü dedikleri bir günde Almanya'da çeşitli gruplar arasında onların birbirlerini saldırmasını sağlayacak suikastler ve benzeri düzenlemek, bir iç savaş çıkartmak ve sonuç olarak darbe yaparak Almanya'da yönetimi ele geçirmek. Bu grup içe kapanmacı bir grup. Yani Almanya gibi bir ülkede adeta bir darbe teşebbüsü ortaya çıkartıldı. Belki bu grup çok daha üst düzey askeri yetkililere kadar da uzanıyordu. İç savaş olasılığına gelince orada da çok ilginç bilgiler var. Bakın bu Amerika'da, Kuzey Amerika'da ayrılıkçı hareketlerin bir haritası. Buradaki hareketlerin önemi bu her ayrılıkçı hareketin bir derneği, bir siyasi partisi vesairesi var. Küreselcilik hayalinin peşinden gitmek isteyenler var. Bu yani küreselcilik bir hayal değil ama son 30 yılda ortaya konan tarzda bir küreselcilik hayalinin peşinden gitmek isteyenler var. Yani sınırsız paraya dayalı. Bir de kendi ülkesini önemsemek isteyenler var ve bunların aynı ülke içerisinde yaşadığı alanlarda da ayrışmalar gerçekleşiyor. Mesela Kaliforniya olayı öyle bir olay yani. Kaliforniya'da çoğunluk bugünkü müesses nizamın tarzını benimsiyor ve o yüzden biz ayrılmak istiyoruz diyor. Bu ayrılıkçılık ve bunun iç savaşa dönüşmesi konusunda çok ilginç bir hikaye var. O da Texas'ın hikayesi. Texas'ın hikayesi de Gold Repatriation hareketine dayanıyor. Bu altınları geri çağırma hareketi dünyada son yıllarda yayıldı. Özellikle 2008'den sonra, çünkü dünya sınırlı paraya gideceğini anladıktan sonra çeşitli ülkeler başka yerlerde duran, işte Londra, Paris ya da New York gibi finans merkezlerinde duran altınlarını geri almak istediler. Venezuela, Hollanda, Almanya, Belçika, İsviçre, Avusturya, Hindistan, Meksika, Bangladeş, bu böyle gidiyor. Türkiye'de var bu işlerin içinde. Hollanda ve Almanya altınlarının bir kısmını, önemli kısmını geri almayı başardılar. Türkiye'de altınlarının hemen hepsini geri almayı başardı arkadaşlar. Texas eyaletinin de Amerika'da, New York'ta altınları varmış. HSBC Bankası kasalarında duruyormuş. Texas eyaleti 2013 yılında kendi altın saklama tesisini kurmaya kalkıştı. Bunun için bir yasa hazırladı. Önce bu yasa kabul edilmedi. Fakat 2015 yılında yasanın çerçevesi değiştirildi ve bu yasanın eyalet meclisinde kabul edileceği anlaşılınca Amerikan federal yetkilileri bakın ne yaptı? O bölge üzerinde bir askeri tatbikat organize ettiler ve burada Teksas'ı ve birkaç yeri daha düşman ilan ettiler bu askeri tatbikatta. Bunun üzerine halk ayaklandı Teksas'ta. Bizi niye düşman diye yaftalıyorsunuz diye. Vali Greg Abbott kendi emrindeki ulusal muhafızları federal orduya karşı görevlendirdi. Onların neler yaptığını izlemek, kontrol etmek açısından. Yani bir eyaletin askeri gücüyle ülkenin genel askeri gücü adeta karşı karşıya geldi. Ve mesele de altın, yani sınırlı para. Dünyanın geldiğimiz durumunda şöyle bir vaziyet var. Küreselleşme sınırlı parayla da yapılabilir. Yani gerçek üretim, gerçek ticaret ve gerçek büyüme ile sınırlı parayla da küreselleşme yapılabilir. 1871 ile 1914 arasında dünyada %100 altın standardı uygulanıyordu ve o dönemde çok büyük teknolojik gelişmeler oldu. İşte otomobiller, uçaklar, bütün elektrikli aletler o dönemde icat edildi ve tam bir globalizasyon, tam bir küreselleşme devriydi aynı zamanda o dönem. Bugün de dünya öyle bir küreselleşme yaşayabilir. Küreselleşmenin sadece uluslararası büyük sermayeye değil, herkese fayda sağlaması mümkün olabilir. Bunun olabilmesi için önce para sisteminin tekrar sınırlıya dönmesi gerekiyor. Zaten dünya bunun sancılarını yaşıyor şu anda. Birinci Dünya Savaşı çıktığında, yani bu sınırlı paradan sınırsız paraya geçiş ilk yaşanmaya başladığında kavga zengin olan ülkeler arasındaydı. Bir tarafta Almanya vardı ve onun müttefikleri, öteki tarafta da İngiltere ve müttefikleri vardı. Fakat bugün Amerika ve Çin arasında bir jeopolitik fay hattı olmakla beraber Birinci Dünya Savaşı'nda olmayan bir mesele var. Bu büyük zengin ülkelerin kendi içinde bir büyük fay hattı var. Yani küreselleşme, sınırsız parayla küreselleşmeye devam edelim hattı ve onun karşısında olan sınırlı paraya geçelim, kendi ülkemize daha çok önem verelim hattı ve bu hatlar çatışınca işte gün geçtikçe bu tip darbe, suikast, iç savaş, iç çatışma ortamları gitgide özellikle de batılı ülkelerde bana kalırsa artmaya devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kesitlerde de gördüğümüz gibi temel dünyadaki bir sorundan dolayı gelişmiş ülkelerin kendi içerisinde de fay hatları var ve bu fay hatlarının kırılacağını, daha fazla kırılacağını o zaman da ifade etmiştik. Bunun devamında 153. bölümde 2 Ekim'de Trump'a karşı seçim öncesinde askeri darbe hazırlığı diye bir çalışmamız olmuştu. Burada bazı politikacı ve hukukçuların Trump'ın seçimi kaybetmesi halinde Beyaz Saray'dan çıkmaması durumunda neler yapılabileceği, askerin, gizli servislerin devreye girebileceği hakkında adeta bir think tank kurduklarını görmüştük. Ve bir hafta içerisinde bu darbe girişimi karşı taraftan, yani Trump taraftarlarından bir eyalet hükümetine yöneldi. Michigan valisi Gretchen Whitmer'ı kaçırmak ve eyalet hükümetini devirmek üzere 13 kişilik bir milis grubunun plan halinde yakalandığını gördük o zaman 155. bölümde. Ve bu olaylar Amerika'da sokak olayları ve seçimlerin ardından Ocak ayının başında 2021'de Trump taraftarlarının kongreyi işgal girişimine kadar uzandı. Yani bu 106. bölümde bu işler artacak dediğimiz olaylar devamında gerçekleşti. Fakat Biden'ın seçimi kazanması ile bu tip aşırılıkların Amerika'da ve dünyada sona ereceğine dair bir görüş adeta yavaş yavaş kamuoyunda yayılmaya başlamıştı. Ancak Biden ne yapıyor? Daha seçim zamanından beri vaat ettiği şey bu bizim 106. bölümde ortaya koyduğumuz temel problemi çözmekle alakalı hiçbir girişim yok aslında arkadaşlar. Yani sadece sermayenin küreselleşmesiyle batıdaki halkların tüketici haline dönüşmesi, üretici işleri kaybetmeleri, üretici işlerin doğuya kayması ve hem doğudaki ucuz üretim nedeniyle hem de doğudan veya başka dünyanın yerlerinden batıya yaşanan kitlesel göçler nedeniyle burada bir yabancı düşmanlığının ayyuka çıkması ve doğudaki insanların da emeklerini çok ucuza satmaları nedeniyle iki tarafta da oluşan memnuniyetsizliği giderecek Biden'ın heybesinden bir formül, şapkasından bir tavşan çıkmış değil. Bütün bu sistem sınırsız para basılmasıyla çevriliyor. Yani burada Batılıların kullandığı temel para birimleri dolar ve euro özellikle sınırsız bir şekilde üretilmeye devam ediyor. Buraların finansal sistemi aslında borca batmış olmasına rağmen ve birçok şirketi verimsiz hale gelmiş olmasına rağmen ayakta tutuluyor ve doğuda üretilmiş çok ucuz mallar buraya bu kağıt paralar sayesinde ithal edilip buradaki tüketim döngüsü devam ettiriliyor. Biden ne yapıyor? Bu para basmayı daha da korkunç boyuta getirmekten başka bir şey şu ana kadar önermiş değil. Her gün 1 trilyon dolarlık paket açıklıyor. Bakın ne demiş Reuters'ın haberi 30 Nisan tarihli. İlk 100 günde Biden'ın açıkladığı paketler 6 trilyon dolara ulaşmış durumda. Biden bunları vergilerle vesaire finanse edeceğini düşünüyor fakat bunu yapması çok mümkün değil. Çünkü toplamda yapmayı planladığı harcamalar 10 yıl içerisinde 90 trilyon dolara kadar uzanıyor. Bu yeşil yeni düzen dediğimiz Amerika'daki bütün altyapının çevreci prensiplere göre yeniden dizaynı şeklinde ortaya konulan bu paketin dünyanın bu genel sorununu, para düzenindeki bozukluğu ve bu sadece sermayenin küreselleşmesinin getirdiği bozuklukları düzeltmesi mümkün gözükmüyor. Böyle olunca da olayların arkası kesilmiyor. Biden Amerika'da seçimi kazanmış da olsa Hiç beklemediğimiz yerlerde bizim 106. bölümde söylediğimiz olayların büyüyerek daha da fazla yaygınlaştığını görüyoruz. Fransa zaten sarı yelekliler ayaklanmasıyla aylarca uğraşmıştı. Şimdi de aşırı sağın yükselişine tanık oluyor. Le Pen ve taraftarları. Burada ne olmuş? Fransa'da aralarında 20 general ve 200 subayın da bulunduğu binlerce asker bir bildiriyle hükümete mesaj veriyorlar. Ülke parçalanmaya doğru gidiyor ve gerekirse göreve hazırız diyorlar. Yani biz bu ülkenin parçalanmasını engelleriz arkadaş demek istiyorlar. Bu binlerce askerin içerisinde 4 subay ve 18 asker ise muvazzaf, yani şu anda görevde ve bunların oradan atılması için süreç başlamış durumda. Bunun en ilginç ve tehlikeli yanı bu askerlerin Le Pen tarafından, yani aşırı sağcı Fransa'daki lider tarafından desteklenmiş olmaları. Bu haber 29 Nisan'da çıkmış. Diğer asıl önemli olan haber ise 30 Nisan'da düşmüş. Almanya'da daha önce gördüğümüz gibi 200 kadar subayın katıldığı bir darbe girişiminden o 106. bölümde geçmişte söz etmiştik. Fakat bu sefer yaklaşık 13.000 emekli ve eski asker bir araya geliyor Telegram'da ve bunlar Almanya'nın eski sınırlarına, 1937 sınırlarına döndürülmesi, işte korona virüse karşı yapılan gösterilerin arasına sızmak ve burada karışıklık çıkartıp olayı bir darbeye dönüştürmek, mevcut hükümeti indirmek konusunda bir plan içerisinde oldukları ortaya çıkartılmış ve muhtemelen bunların tabii ki mevcut muvazzaf subaylar içerisinde de ilişkileri olması çok olası. Hatta bakın başkenti yani Berlin'i kuşatma çemberi altına alarak sonuna kadar savaşmamız gerekiyor diyen bir üye var grubun içinde ve bu üyenin aşırı sağcı AfD partisinin Brandenburg Eyalet Parlamentosu milletvekili Daniel Freiherr von Lützow olduğu öğreniliyor. Yani inanılmaz bir olayla karşı karşıyayız ve benzer grupların Hollanda'da da benzer bir oluşum içerisinde oldukları anlaşılıyor. Yani demokrasinin beşiği, insan haklarının vücut bulduğu Avrupa'nın en gelişmiş tırnak içinde kabul edilen ülkelerinde askeri darbe konusunda girişimler bizim aylar önce geçen sene söylediğimiz gibi yükselerek devam ediyor. On binlerce askerin bu işin içinde olması ne demek çok önemli.
Peki burada ne olacak? Yani dünyanın para sisteminin düzeltilmesi, tekrar sınırlı bir para sistemine geçilerek sadece sermayenin değil, bütün üretim faktörlerinin, emeğin, bilginin vesaire hepsinin küreselleşmesi ve daha ayakları yere basan bir ekonomik düzenin kurulabilmesi için bu aşırı sağcı, darbeci insanlardan mı medet umacağız? Bence öyle olmayacak arkadaşlar. Bu aşırı sağın ya da aşırı solun insanlığa verebileceği hiçbir şey yok. Bunlar 2. Dünya Savaşı döneminden kalma, Soğuk Savaş döneminden kalma ideolojileri adeta devam ettiriyorlar. Yepyeni siyasi fikirlerin, hareketlerin doğduğuna tanıklık edeceğiz ve bunlar muhtemelen mevcut siyasi partilerin içinden de çıkmayacak. Bütün dünyada ve muhtemelen Türkiye'de de görüyoruz ki siyasi partiler merkezi ve bürokratik yapılarıyla mevcut düzenin yetersiz kaldığı noktalardaki bütün arızalarını zaten gösteriyorlar. Bunun dışına çıkılacağını ben düşünüyorum. Siyasi partilerin veya mevcut bütün ideolojilerin, bütün fikir gruplarının dışına çıkılacağını ve yeni yeni hareketler, yeni yeni siyasetler doğacağını ben düşünüyorum gelecekte. Bunu biz şeyde de görüyoruz, popüler kültürde de görüyoruz. 2000'li yılların başında ve 2010'a kadar dünyada, batıda özellikle bir Lost akımı vardı. Yani kayıp. Bu ne demek? Yani dünyadaki bütün mevcut ideolojiler, fikirler, felsefeler hepsini deniyoruz ama bir çıkış yolu bulamıyoruz anlamındaydı bu. Yani bugünkü para ve sanayi ekonomisinin bitimi ve bilgi ekonomisinin başlamasıyla para ekonomisindeki bütün siyasi fikirler, ideolojiler, felsefeler hepsi deneniyor ama bir sonuca ulaşmıyor. Bunun en güzel göstergesi de Lost dizisiydi. Seyretmediyseniz tavsiye ederim. Burada da dünyanın her yerinden her çeşit insan bir araya geliyor bir uçak kazası nedeniyle. Bunların hepsinin farklı farklı ideolojileri var. İşte adada eskiden beri kalanların denedikleri böyle her türlü ideoloji, fikir, düşünce, felsefe, inanç, bunların hepsi deneniyor dizi boyunca. Fakat hiçbir tanesi adadaki bu gizemi ya da sorunu çözemiyor ve burada bir adeta zaten dizinin sonunda da spoiler vermeyeyim ama pek de taraftarları tatmin etmeyen bir finalle sona ermişti. Yani dizinin yazarları bile burada bir popüler kültür anlatımı içerisinde bile bu mevcut siyasi fikirlerin hiçbirinin işe yaramaması sorununu çözememişlerdi. Ve dünya bunun üzerinden 10 yıl geçti, hala bu noktayı aşabilmiş değil ve bu nokta aşılamadıkça darbe, iç savaş, suikast, iç olaylar giderek boyutları artarak önümüze gelmeye devam ediyor. Umarız bu olayların önü kesilir. Yeni siyasi fikirlerin doğması ancak, yeni siyasi hareketlerin doğması ancak bu tip silaha başvuran yöntemlerden dünyanın uzak kalmasını sağlayabilir arkadaşlar.
Umarım da o yönde gelişmeler daha hızlı bir şekilde gerçekleşir. Dünya ve hem zengin hem fakir ülkeler bir an önce huzura kavuşur, yoksa gidişat tehlikeli bir hale varabilir arkadaşlar. Yine piyasaları yakın bir şekilde altın, gümüş ve bitcoin için ve diğer araçlar için de takip etmeye devam edeceğiz yeni haber ve bilgilerle. Bunun için YouTube kanalımda birlikte takip edelim diyorsanız benimle birlikte olabilirsiniz. Diğer eski videolarımızı da izleyebilirsiniz. Özellikle gerçek ekonomi ve paranın sırrı serilerine ya da yaptığımız teknoloji hakkında yaptığımız diğer mini belgesellere bakabilirsiniz. Sağlık tehlikesinin hala geçmediği ortamda lütfen kendinize iyi bakın. YouTube'da yaptığımız paylaşımları beğeniyorsanız siz de yakınlarınızla paylaşın ki daha fazla kişiye ulaşsın. Çeşitli sosyal medya mecralarından paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Kendinize lütfen iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.